EKİPLE gazladık. Part üç.
Atmadan dokuz bin
Dördüncü vites atmak yok. Gözlerim para dolu çantayla. Çekiyor. He? Oğlum eli titreyenin elini. Ne? Emre, elini ver böyle.
Keep your eye on the take, cause the ones that never give, just receive and they thank you. Smile, but they fake it. I know when it's fake, it ain't hard to tell when they only want pain. Thinking like lanes, always with the weight. If I drop the nice guy act, you will be shaking.
Nereye gidiyorsun? Gelin. Amına koyayım, ne yapıyorsun? Oğlum önüne bak diyorum, önüne. Önüne bak dedim.
Lan sen bana öyle demiyorsun. Ben sana
Ben senin dediğini anlamadım bile.
kamerasını yok zannediyorum.
Açıktı. Açıktı kamera. <laughs>
I can spell it out in the stars when you fake it. Still you look at me like you don't know what I'm saying. Grounds get to breaking, tectonic quaking. Even on a good day, you don't wanna face me. Bones got you scared now. Cool with my head down, real tree camera on the place till it stand out. Oh, evaporate to the night, watch me smoke. Cold corpse on ice, catch it frozen. It's a dead man's delight, you been chosen. Under pale moonlight, watch me both. Evaporate to the night, watch me smoke. Cold corpse on ice, catch it frozen. It's a dead man's delight, you been chosen. Under pale moonlight, but yeah, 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 yeah.
Evaporate to the night, watch me smoke. Cold corpse on ice, got you frozen. It's a dead man's delight, you been chosen. Under pale moonlight, watch me both. Evaporate to the night, watch me smoke. Cold corpse on ice, got you frozen. It's a dead man's delight, you been chosen. Under pale moonlight, uh, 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 uh.
Yavaş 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 yavaş.
Aha.
Kaybetmeyelim birbirimizi. Orada bizi bilirler.
Abi ara gaz.
Orada bizi bilirler.
Nerede?
Buralarda.
Abi ara gaz abi. Abi Adıyaman'a git.
Nereye gitti lan o?
Motor evince ne yapacaksın?
Herhalde.
YouTuber mısın?
Evet.
Aa, kanal adı ne?
Var mı telefonun yanında?
Var, yok şeyde.
Unutursun ama.
Yok, unutmam.
Anil W E R T T. Dur göstereyim.
Yan durak.
Aynen. Yaklaştırayım ben bunu biraz daha, bekle.
Sen yakınlaştır, ben de ona göre ayarlayacağım seni.
Tamam.
Ya bu Muhittin ne yapıyor ya?
Abi motorlarınız çok güzelmiş.
Teşekkür ederiz.
Bu Muhittin niye? <laughs> Deli amına koyayım.
Oğlum manyağı ne yaptı öyle, kesin video falan çekiyordu. Emre bu ne oğlum? Şuraya bak, bana dayamış.
Oğlum anarı. Analık bırak oğlum.
Korkma lan.
Kaldır götünü kaldır. Şş. Kaldır götünü, kaldır buraya.
Bekle Emre koysun, ona göre yakınlaştırırsın sen de. Yapma oğlum yapma. Polisler gelecek şimdi.
Oğlum şımarmayın da çekelim gidelim.
Yakınlaştır biraz. Kontağı kapa.
Kontağı değil. Bu zil patlarlar.
<laughs> Ebesinlik ya. <laughs> Buji ne alaka?
Dur la dur, benimki çok yan duruyor.
Tamam tamam güzel.
Abi çok güzel bir şey.
Teşekkür ederiz. Senin de bisikletin çok güzel.
Galeri mi açtınız abi?
Turşu lazımsa en baştakini satayım. Çok iyi.
En baştaki benim zaten.
Onu diyorum işte, turşu lazımsa vereyim.
Direkt.
Ha?
Direkt.
Neden? Korkma oğlum bu kadar.
Polis geliyor. Buraya polis geliyor, geliyor.
Gelsin. Ya gelsin.
Ceza yazıyor çıkarmayınca.
Abi fotoğraf çekelim gideceğiz diyeceğiz. Bak buradan geldik. Oradan geldik demeyeceğiz.
Abi ver, herkes ehliyetini çıkarsın bana.
Emre.
Şöyle olsun, şöyle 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 aldım. Ver abicim senin ehliyetini.
Anıl abi bir fotoğraf çekinebilir miyim?
Gel böyle.
Oğlum anla anla.
Allah bin. <laughs> Gel ver ben çekeyim.
Abi.
Gel. Gel böyle. Yanıma gel. Dur motorlar da çıksın ha. Tamam mı?
Tamam abi. Sticker var mı?
Dikkat et kendine. Var. Buyur bakalım. Vereyim mi daha?
Teşekkürler abi. Bir tane daha ver abi. Olur.
Ah, hep senin olsun.
Teşekkürler abi.
Sorun muamir anahtarı. Ceza işlemi uygulayacağım, bilginiz olsun.
Abi Karacabey'den geliyoruz ya.
Burası yasak bak.
O meydana çekiyorduk abi. Yoldan bak şu arkaya gittik. Fotoğraf çektik.
Abicim yasak bak, orası yaya alanı, tamam mı? Sürekli ihbar gelmiş, tamam.
Bilmiyoruz ki abi, biz de Bursa'dan Bursa'dan geldik.
Abi daha şimdi geldik. Karacabey'den geldik. Bak video var, istersen açayım.
Şimdi bu kimin?
Benim oğlum. Emre Kural.
Abi video kaydı var. Hiç burada gezmedik. İstiyorsan açayım.
Abicim yasak burada bak. Burada çoluk çocuk geziyor, motorla geziyor.
Bilmiyorduk ki abi. Daha şimdi geldik.
Kaydılar kapat, tamam mı? De Karacabey'den geldik yani. Abi biz bunu bilelim abi.
Fazla şey yapma. Ya bırak be ya, yazsın. Yazmazsın. Kaç lira yazacak?
Amanım ne ihbarı gelecek? Zaten burada çıktık.
Üste gelme ihtimali yok, gezmedik çünkü.
Nerede gelecek üst üste ihbar amına?
He. Konuşun Anıl da.
Bir buçuk lira ceza yiyince erkekler.
Böyle çek böyle. Onu gördüler. Buraya kimse giremeyecek ki. Bir biz sikildik ama.
Oğlum onu bunu bırak, ben üç yüz lira telefon faturamı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorum.
Ben ben altmış liraya Spotify alamıyorum.
He ya, ben de geçen gün ödedim onu.
Sen bana telefon faturası diyorsun.
Rahatta kalın. Akşama kişi başı yüz lira giriyoruz kumara.
Vallahi.
Çıkartıyoruz paraları. Rahatta kalın.
Bana başka türlü hallolmuyor.
Ben de taktiğiniz oğlum.
Rulet. Rulet.
Birader
Yok sen bana bırakacaksınız yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Çek, Muhittin'i çeksene Muhittin'i.
<laughs> surata bak.
Tamam.
Dereye sal.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Zaten anca yavaş yavaş gideriz abi.
Aynen yavaş gidersin.
üç bin devri geçmek yok. Şş, eldiven düştü eldiven.
Herkes yedi, ben yemedim.
Keşke sadece sen yeseydin de toplu ödeseydik yani.
O da olurdu aslında. Sen piçim ben de.
Al abi katla koy.
Neyse tamam hadi.
Pahalı bir restorana gittik, yemek yedik ha, öyle düşün.
Aynen fişi tersten çek. Fişi tersten çek.
Yürü.
Emre.
Gidek be.
Allah senin cezanı versin. Sen var ya senden.
Bırak. Yok lan Karacabey demiyorum zaten.
Hayır çabuğunu oraya bırak işte, oraya yer var.
Tamam.
Buraya bırakalım zaten yedik cezayı.
Abi kolay gelsin hayırlı işler.
Adam çıkarın diyor.
Kaskını tak kaskını.
<laughs> Hadi gidelim de saplayak. Hadi.